Şimdi V kalıbı koymazsak, bu kalıbı bu düz olursa arkadaşlar, şurası, şu yüzey düz olursa bu sağa sola kaçar. Eğilir, bükülür, oynar. Aynı hizaya denk getirmemiz mümkün değildir. Bu nedenle de bu şekilde bir V kalıbının içine, yani bir yuvarlak bir parçaysa şöyle bunu V şeklinde 90 derecelik bir kalıp içine koyup yukarıdan, şurayı sileyim önce, yukarıdan matkapla deliği şu şekilde deleriz. Tamam mı çocuklar? Evet, gelelim buraya. Açılı delik delme. Gördüğünüz gibi istediğiniz açıya bakın şurada sıkıştırarak ayarlanabiliyor. Bu tablalar da eğilebiliyor. Açılı delikler delinebiliyor. Şu tutma aparatı daha geniş yüzeylere delmek için. Bu zıvana açıyorsunuz. Pek sağlıklı değil ama yapılabiliyor. Bunda zıvana açmak daha kolaydır. Zıvana dediğimiz nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Diyelim ki şöyle bir parçamız var. Şöyle bir parçamız var. Buraya şey açıyoruz. Şöyle çizdikten sonra şurayı da çiziyoruz. Bu araya zıvana açacağız. Önce buradan deliyoruz. Şurayı da deliyoruz sona kadar. Şöylemesine bu yönde deliyoruz. Bu yönde. Deldikten sonra şu araları çürütüyoruz çocuklar. Şöyle sık sık birbirine yakın delikler deliyoruz. Sonra matkabın ucuyla matkabı atıyorum 5 milimetre ileri sokup ondan sonra tarıyoruz. Böyle şu şekilde gezdiriyoruz matkabı. Tekrar 5 milim içeri sokup yine gezdiriyoruz. Böylece burası işin bitiminde şurası şöyle oluyor. Parçamız şöyleydi. Ondan sonra işimizin bitiminde şöyle mesela, anladınız mı çocuklar? Yani burası boşluk oluyor. Şu biçimde boşluk oluyor. Buraya da zıvana açıyoruz. Şöylemesine. Şöylemesine yuvarlak. Zıvana açıyoruz. Bu yuvarlak olduğu için buraya giriyor. Şurada bakın tesadüf gördüm. Siz ağaç hastalıklarını anlatırken ağaç hastalıklarını, ha bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir fotoğraf. Şununla biraz, niye bu tarafa niye çekilmiyor? Şuradan mı çekiliyor?
Evet. Bu çok güzel bir fotoğraf. Arkadaşlar ben size demin ağaç hastalıklarını anlatırken mavi çürük, yeşil çürük gibi isimler vermiştim. Ağaçlarınızın çoğu dedim. Hatta size verilen ağaçlarda böyle mavi renkli yüzeyler var, mavi renkler var. Ağaçta mavi renk olmaz. Peki bu mavi ne renk nedir? Bu ağaç hastalığıdır. Bir tür mavi çürük veya yeşil çürük denilen ağaç hastalığıdır ama çoğunda kullanılır. İlkbahar halkaları ve sonbahar halkaları ne kadar net ve temiz değil mi çocuklar? Mesela şurası, şu koyu olan neymiş? Sonbahar halkası. Sonbahar halkaları koyu renk, koyu renk. Mesela şu sonbahar halkası, şu sonbahar halkası, bu sonbahar halkası, bu sonbahar halkası, bu da, şu da. Görüyor musunuz? Bu çizgiler sonbahar halkaları. Açık, koyu renkli ve sık dokulu, koyu renkli, sık dokulu ve ince. Şeyler de ilkbahar halkaları da seyrek dokulu, gevşek dokulu, geniş ve kaba dokulu ve açık renkli. Açık renkli burada çok güzel, gayet net görünüyor. Şimdi şu yüzeyde çizgiler halinde görünüyor. Burada desenli görünmesi için böyle yana şeyli şekilli desenli görünmesi için şu şekilde bu ağacı şöyle kesseydik o şekilde desenli görünecekti. Burada gayet güzel bakıyorum. Evet, anlatılmış. Basit bir işletme tekniğiyle belli bir işi kendi kendine düzgün bir örnekte yapılabilecek şekilde düzenlenmiş aygıt olarak tanımlanıyor Türk Dil Kurumu'nun Türkçe Sözlüğü'nde. Dönüyoruz tekrar makina değil, bazı yerlerde makina mühendisi, işte makinalar falan dönüyor. <clears throat> Makina atölyesi falan deniyor. Doğrusu Türk Dil Kurumu'nun Türkçe Sözlüğü'nde makine diye geçiyor arkadaşlar. A ile değil, E ile bitiyorsun. Doğrusu makine. Bu makine delik delmede özellikle bahsetmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Mobilyacılıkta az çok ilgilenen arkadaşlarımız da bilirler. Az çok ilgilenen arkadaşlarımız da bilirler. Genellikle kavelalı birleştirmeler, mobilyaların parçaları birbirlerine kavelalı birleştirmelerle birleştirilir. Bunlar da kavelalı birleştirmelerin delikleri de, kavela delikleri de burada delinir. Geçen dönem size şimdi izledikçe görüyorum. Ben size SketchUp'ta o kavelaların yerine takılması, iki parçanın birleştirilmesini göstermişim. Şimdi o delikler otomatik olarak nasıl deliniyor? Endüstriyel sanayi makine. Bu yerli bir makine. Şimdi izleyelim çocuklar. Şu parçaya delik delecek. Bakın delik delecek. Şu aşağıda şöyle yapayım. Aşağıda bir ayağıyla bir pedala bastı. Gördünüz mü çocuklar? Şöyle tekrar geri alayım.
Biraz daha geri alayım. Şurada şey yapayım. Bakın ayağının altında, sağ ayağının altında bir pedal var. Sarı. Basınca ne yapıyor? Basınca önce parça tutturuluyor. Sağlam oynamayacak şekilde tutturuluyor. Sonra yukarıdan aşağı, şimdi yakından da gösterecek. Delik şeyler var. Matkaplar var. Matkaplar deliyor ve kalkıyor. Sonra şu pabuçlar şunlar şunlar şeye kalktı. Şimdi yakından da gösterecek. Diğer tarafına deliyor. Yine pedalla basıyor. Görüyorsunuz çocuklar. Makineyi pedala basarak çalıştırıyor. Evet. Deldi. Delikleri deldi. Bakın çocuklar. Şurada durdurdum. Şurada bir matkap var. Şurada bir matkap var. Şunların her birine de matkaplar ayrıca takılabiliyor. Yani matkaplar arasında herhangi bir değişiklik olmadığı için de denk gelmeme olasılığı yok. Evet. Bakınız şimdi parçayı takıyor, koyuyor standartı. Şimdi de şurayı deldik. Şurayı ve şurayı deldik çocuklar. Biraz önce. Şimdi şuraları deleceğiz ve şu şekilde yerine yerleştireceğiz kaveralı. Ne olması lazım? O zaman tam şeyin, deliklerin, matkapların yatması gerekiyor. Yatması da şu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir pim var. O pimi çekiyor. Bakın şu kafa kısmı şöylemesine yatacak çocuklar. Tamamen havayla, basınçlı havayla oluşan şeyler bunlar. Kendiliğinden tam 90 derece olacak şekilde yatıyor. Biraz yavaş, daha hızlı olması gerekiyor aslında. Evet, bu sefer yatay hareket. Bu sefer nereyi deliyor? Şuraları deliyor. Biraz önce şuraları delmişti. Şimdi de nereleri deliyor? Şuraları deliyor. Evet. Delsin. Pedala basıp çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi kavyalarını taktı ve hepsini ne yapıyor? Bakın bir kutuyu gördüğünüz gibi ne yaptı? Birleştirdi.
Evet. Yaklaşık bir dakika falan sürdü bu kutunun bu hale getirilmesi. Öyle şey yapayım. Evet. Elektrik motoru bulunmadan önce çeşitli rüzgar gücüyle, efendime söyleyeyim, su gücüyle çevrilen, döndürülen ya da buhar gücüyle, buhar makinesinin başında buhar gücüyle çevrilen makineler, döndürülen, çalıştırılan makineler vardı. Bunlardan tek bir mil ve o milin altında makineler, o milin altında makineler kayış kasnak tertibatıyla hareket iletimi, dönme hareketi iletiliyor ve ona göre çalışıyor. Bakın dışarıda bir şey var. Büyük ihtimalle bu buhar kazanı da olabilir ya da şurada döndürülen bir su gücüyle olabilir, döndürülüyor. Kasnak tertibatı içeri geç. Evet. Gördüğünüz gibi bu makineler, bu milin altında makineler var. Dönme hareketini buradan iletiyoruz. Eğer şu kayışı çıkarırsak bu makine duruyor. Bu makine bu kayış takılı olduğu sürece ne yaparsanız yapın hiçbir işi olmasa bile sürekli çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu da aynısı arkadaşlar. Bakın şuradaki kayış kasnak tertibatını görüyor musunuz arkadaşlar? Kayış tertibatı. Şurada da planyadan çalışması bu şekilde çok tehlikeli. Bugün bunların yapılması yasaktır çocuklar. Bu tip makinelerin yapılması yasaktır. Çünkü iş kazalarını büyük oranda arttırmaktadır. Evet. Gördüğümüz gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu da kalınlık, kalınlık ve kayış. Bakın hareketi, dönme hareketi nereden alıyor? Şuradaki bir yukarıdan gelen bir milden alıyor. Bunlar çok tehlikeli. Bunların hepsinin şimdiki şartnamelerde, makine yapım şartnamelerinde buraların hepsinin kapalı olması gerekiyor. İnsana zarar vermeyecek şekilde.
Bunlar 100 yıl önceki makineler desek yeridir. Evet. Şurada bir tane daha vardı. Çalışmasını başlangıçtan çalışması. Bakın şimdi arkadaşlar bu kişi şu şerit testereyi çalıştıracak. Bakın yukarıdaki şeyi kayış kasnağı gerdirerek makinenin çalışmasını sağlıyor. Evet, gerdiriyoruz, takıyoruz, çalışıyoruz. Görüyor musunuz? Hızlı hızlı geçiyorum. Evet, testereler, efendime söyleyeyim, daire testereler, şerit testereler bu şekilde zamanında çalışıyormuş. Evet. Günümüzün mobilya fabrikalarına gelelim şimdi. Bu 150-200 yıl önceki, hatta 100 yıl önceki görüntüler bunlar. Bugün artık Afrika'da çok geri kalmış yerlerde, özellikle kereste üretiminde, biliyorsunuz Afrika kerestenin dünyada ağaç orman varlığının en fazla olduğu yer. Buralarda halen kullanılabiliyor. Şimdiki mobilya fabrikalarına geliyoruz. Evet. Sesini keseyim. Nerede bunun sesi? Gördüğünüz gibi insan yok. Ortada insan yok. Ne yapıyor? Hepsi otomatik makineler. Parçaların kaldırılması, indirilmesi, makineye yerleştirilmesi hepsi vakumlu özel makineler vasıtasıyla sağlanabiliyor. Evet, bir mobilya fabrikası arkadaşlar. Nereden nereye? Yani makineleşme süreci bu şekilde. Tabii çok kısa bir şekilde anlattım ben ama şimdi şöyle düşünün. Siz testereyle, iskarpeleyle mobilya yaptığınızı düşünün. Bu kadar insana, işte dünya nüfusuna bu şekilde yapmayla, bu şekilde üretimle bir mobilyanın yetişilmesi imkansız ve çok pahalı olur. Makineleşme ne yapıyor? Birim zamanda bir işçilik süresini azaltıyor. İşçiliği daha kolay hale getiriyor. Efendime söyleyeyim.
Çalışan kişinin ustalık derecesinin yüksek olmasına gerek kalmıyor. Makineye düzgünce vermeyi bilsin. Bu makine zaten düzgün bir şekilde kesiyor. Halbuki elle yapılıyor olsa çalışan kişinin becerisi direkt işin kalitesinde etkileyen en önemli faktörlerden birisi oluyor. O anlamda birçok sorun çözülmüş oluyor. Makine deyince aklımıza arkadaşlar günümüzün seri üretim anlayışı içinde yalnız belli işlemleri yapmak için düzenlenmeli. Yani bir makine her işi yapıyorsa onda ya iş güvenliği problemi ortaya çıkar ya da kısa sürelerde ayarlar bozulur. Temel olarak tabii ki bir mesela hobi olarak işte ağaçta kesme, biçme vesaire işleri yapanlar vardır. Mesela bazılarının hobisidir. Çok severler. Şu anda ben görüyorum birkaç tane, Instagram'dan takip ediyorum. Birkaç tane işte ağacı kesme, biçme üzerine efendime söyleyeyim kurslar düzenleyip gidiyorsunuz iki gün boyunca orada bir eğitim veriyorsunuz, eğitim alıyorsunuz. Aynı zamanda da bir projeniz var. Bir projeniz var. İşte evinize bir dolap yapmak istiyorsunuz. Evinize bir sehpa yapmak istiyorsunuz basitinden. 2 gün onlar orada da yardım ediyor. O işi de yapıyorsun. Ondan sonra onu da alıp evine götürüyorsun. Daha sonra güzel paralar da alıyorlar. Yani insanlar makineler hariç böyle işlerde var. Makinenin düzgün bir örnekte iş yapabilmesi gerekiyor. Yani seri üretimde binlerce parçanın üretildiği bir makine hattında atıyorum bir parçadan 10.000 tane üretiyorsak, 100.000 tane üretiyorsak birinci parçayla 100.000. parça arasında ölçü, biçim, şekil açısından hiçbir fark olmaması gerekiyor. Parçayı makineye ayarladık, parçaları kesmeye başladık. Şimdi zaman içinde makinelerin ayarları bozuluyor, kayıyor. Zaman geçtikçe parçaların şekli, biçimi değişiyor. Böyle iş olur mu? Olmaz. Olmaz. Şeylere gidiyorsunuz, yapı marketlere gidiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Paket mobilyalar var. Mesela karton kutularda paketlemişler. Getiriyorsunuz onu evinizde size verilen şeye göre monte ediyorsunuz. Yapan vardır belki aranızda, bilmiyorum. Şimdi bu diyelim ki bir dolap aldınız. Bu dolap o pakete girmeden önce kurulup da tam kurulup da dur bakalım kapakları düzgün mü, efendim şeyleri denk oturuyor mu, geliyor mu diye asla bakılmaz. Bakıldığı zaman zaten bu seri üretime girmez. Seri üretim anlayışına aykırıdır. Delinir, takılır. Öyle hassas bir ayar yapman gerekiyor ki Mutlaka yerine gittiğinde sıfır hatayla ne olması gerekir? Bir makinede beklenen en önemli özellik bütün parçaları aynı ölçü, biçim ve şekilde çıkarmasıdır. Özellikle seri üretimde bu çok önemlidir. İstikbal'in fabrikalarını gezdik. 5 tane fabrikası vardır onun. Mesela üretim hattını ayarladıkları zaman bir işten 4000 tane yapıyorlar arkadaşlar. 4000 tane kesiyorlar. Diyelim ki bir yatak odası. Diyelim ki bir yatak karyola. Diyelim ki bir komodin. Diyelim ki bir şey. 3500 ila 4000 tane kesiyorlar. Ve bunlar bir araya geldiğinde, birleştirildiğinde sıfır hatayla birbirine uyması gerekiyor. Sıfır hatayla birbirine uyması gerekiyor. Yoksa bunun adı seri üretim olmaz. Seri üretimde en önemli şey hızdır. Hız. Çünkü birim zamanda ki işçilik önemlidir. Birim zamanını ne kadar kısaltırsan, imalat zamanı ne kadar kısaltırsan daha az işçilik harcarsın, daha az işçilik parası ödersin ve karı ne yaparsın? Daha da arttırırsın. İyi bir makine atölyesinin özelliklerinden bakalım. Gördüğünüz gibi iki atölyemiz, üstteki atölyemizde, aşağıdaki makine atölyemizde yüksek tavanlı. En önemli özelliği yüksek tavanlı. Üstteki atölyemiz, tezgah atölyemizde ne oluyor? Işık alacak şekilde, tavandan ışık alacak şekilde dizayn edilmiş ve üstten ışık giriyor. Her iki taraftan da ışık giriyor. Aydınlık bir yapısı var. Yani çatı tamamen kapalı değil. Özellikle o ışık alacak yerler güney tarafına, kuzey yarımkürede olduğumuz için güney tarafına denk getirilirse günün daha çok saatinde ışık alacak şekilde düzenlenmiş olur. Evet, yüksek tavanlı, bol ışıklı ve nemsiz olmalıdır dedik. Uygun büyüklükte olmalıdır. Geçiyoruz arkadaşlar. Özellikle malzeme deposuna ve montaj atölyesine yakın olmalıdır. Yani makine atölyesinde kesilen parçalar en yakın bir şekilde ne olması gerekiyor? Montaj, yani o diyelim ki bir dolap yaptık, makinelerde kestik. Ne olacak? Başka bir yerde o şey yapılacak. Dolap olarak dikilecek, yapıştırılacak ya da bir koltuk, her neyse işte adı neyse, bir mobilya yapışacak. O zaman ne olması lazım? En yakın yerde, en uygun, en yakın yerde olması gerekiyor. Evet, yeterli ısı sağlanmalıdır arkadaşlar. O normal 18-20 derece arası insanın en rahat çalışabileceği ısı derecesidir. 18-20 arası insanın en rahat çalışabileceği ısı derecesidir. Bu ısı derecesinde çalışma atölyeleri bu ısı derecesinde olursa insan verimi de, insanın çalışma verimi de o derece artar. Sıcak olursa, aşırı sıcak olursa performans düşer.
Değil mi? Terleriz işte yorgunluktan. Aşırı soğuk olursa hareketler yavaşlar, hareketler yavaşlar. Bu nedenle en ideal sıcaklık kaç dereceymiş insan hayatı için? İnsan bütün alanlarda çalışma ısısı en ideal 20 derecedir arkadaşlar. Makineler önemli ve kullanıma amacına göre yerleştirilmelidir. Nedir bu? Şudur. Diyelim ki bir malzemeyi getirdik, bir malzemeyi getirdik. Önce kaba kesimini yapacağımız makine hangisi? Örneğin şerit testere. Şerit testere ilk malzeme deposuna en yakın olması gerekiyor, değil mi? Malzeme deposunun en yakın, en uzağında olursa önce götür oraya kes, sonra tekrar getir şeklinde değil. Malzeme deposundan çıktıkça kaba kesim, sonra yavaş yavaş ince kesimlere, ince işlenme işlere doğru ilerleyecek şekilde makine atölyesi dizayn edilmelidir. Bir de arkadaşlar aspiratör düzenleri vardır. Hiç görmemişsinizdir tabii ki, siz burada da yok, bizim okulda da yok. Birçok okulda aslında var. Aspiratör sistemleri var, aspiratör tesisleri var, tesisatları vardır. Makinelerin önünden çıkan talaşları alıp da bir depoya toplayacak aspiratör tesisatları olması gerekiyor arkadaşlar. Ben şurada şimdi şey yapayım tekrar. Screen'i paylaşayım. Ben şurada böyle sizin için aradım, birkaç şey buldum. Bakayım şurada. Mesela şurası gördüğünüz gibi bir makine. Bu sanıyorum bir kenar bantlama makinesi. Buradan çıkan makine şeylerden çıkan talaş ve tozlar ne yapıyor? Vakumla yukarı çekiliyor. Yani makinelerden talaş çıkıyor ama makinelerden talaş çıkıyor ama yerlerde hiç talaş olmuyor. Siz bile testereyle kesiyorsunuz, biliyorsunuz. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Sadece iki tane iş yaptınız. Sadece testerelerle kesim yaptınız. Testerelerden çıkan talaşlar bile yerleri kirletti. Doğru mu arkadaşlar? Sizin el testerelerinizden çıkan talaşlar bile kirletti. Onun için bunlar özellikle masif işler yapan makineler, şeylerde, fabrikalarda bu tesisatlar çok önemlidir. Gördüğünüz gibi şu borular, her makinenin dibinde boru var ve sürekli yukarıda dışarıda bir aspiratör tesisatı, çok vakum, yani dev gibi çok büyük bir elektrik süpürgesi olarak bunu düşünün arkadaşlar. Vakumla talaşı, tozu talaşı çeken bir elektrik süpürgesi gibi düşünün.